Kızım gel bakayım, getir o dosyayı.
Ama patroncum 100.000 TL'cik maaş bana yetmiyor. Zam istiyorum.
Kızım söyle bakayım ne kadar zam istiyorsun?
Yani 50 bincik daha olursa hiç fena olmaz. Daha da güzel olmam gerekiyor da masraf çoğaldı.
Kızım istediğin 50 bin lira mı? Verdim gitti, feda olsun ya.
Memoş, git bana bir çay getir.
Emredersiniz müdürüm. Hemen çayınızı getiriyorum. Çayınız geldi efendim. Başka bir isteğiniz var mı efendim?
Kaybol.
Oğlum şekerini bak bakayım, var mı karıştıracağım? Karıştır şurayı. Şekerini at.
Özür dilerim müdürüm, düşünemedim.
Mamoş çayımı içsene bana, içemiyorum.
Özür dilerim müdürüm, düşünemedim. Buyurun.
Mamoş! Mamoş! Nerede bu adam ya?
Geldim müdürüm, emredin.
Oğlum biz sana boşuna mı parayı veriyoruz? Bu masanın hali ne? Her yeri pislik götürüyor.
Vallahi sizden başka bir pislik göremiyorum ama neyse.
Anlamadım.
Pardon.
Çabuk burayı topla. Bütün sinekleri de bul. Hepsinin kıçına lastik onu geçir.
Mamoş! Mamoş! Neredesin Mamoş?
Emredin müdürüm, geldim.
Mamoş sen sabah beridir neredesin? Sana bunca maaşı boşuna mı veriyoruz? Başım ağrıyor. Neredesin sen ya?
Ne yapayım müdürüm? Ben doktor muyum?
Nankör, sana o kadar maaş veriyoruz. Geç masaj yap bana.
Mamoş, Mamoş! Nerede bu adam ya?
Emredin müdürüm, beni çağırmışsınız.
Ah bak, şu vicdanım olmasa sana ben kovardım da.
Emrinizi söyleyin müdürüm.
Oğlum benim arabayı al. Eksikler var, yenge sana pazara gönderecek.
Baş üstüne.
Ah bak, benim şu vicdanım olmasa. Lanet olsun şu içimdeki insan sevgisine.
Mamuş! Neredesin? Gel oğlum.
Emredin müdürüm.
Mamuş ben suyumu kendim mi dolduracağım? Suyumu doldur. Mamuş git oğlum benim arabayı hazırla. Ben poker oynamaya gideceğim. Tamam.
Tamam müdürüm.
Kızım bütün personeli karşımda istiyorum. Masraflarımızı kısıtmamız lazım ki küçülmeye gitmemiz lazım.
Patroncum daha daha küçülmeye gitmeden bana şöyle bir 50 bincik daha zam yapsan.
Ya ne yapayım ya? Dayanamıyorum ya. Tamam ya, yaptım.
Mamuş, bunlar ne? O kadar maaş alıyorsun. 17.002 TL alıyorsun. O 2 TL ile araba parası bile biriktirirsin. Bunlar ne?
Ya bak ben seni kovarım ama içimde şu insanın sevgisi var ya. İşte Allah'tan korkuyorum ha.
Patron, Allah yokluğunuzu vermesin.
Değerli arkadaşlar, hoş geldiniz. Toplantımız başlıyor. Herkes görevini bildirsin.
Efendim ben Genel Müdür Ali Patron Sever.
Efendim ben de genel müdür yardımcısı Mustafa Yağsever.
Efendim ben de genel müdür yardımcısının yardımcısı Mehmet Yağ Çeker.
Efendim ben Halkla İlişkiler Müdürünüz Savaş Yalaka Sever.
Ben müdür yardımcısı Mehmet Kelsever.
Efendim ben Halkla İlişkiler Müdürü'nün yardımcısının yardımcısı Ömer Varsever.
Efendim ben de...
Sus lan, sana sorduk mu? Arkadaşlar, şirketimiz küçülmeye gidiyor. Herkes maaşını söylesin, işçi çıkaracağız.
Efendim yetmiyor ama 150 bin lira alıyorum ben.
Efendim ben de 145 bin lira alıyorum.
Efendim ben de 140 bin lira alıyorum.
Efendim ben 125 bin lira alıyorum.
Efendim ben de 120 lira alıyorum.
Efendim ben de 115 bin lira alıyorum.
Efendim ben de 17.002 TL alıyorum.
Bence 17.002 TL çok. Bunu azaltmamız lazım maaşını.
Bence de çok.
Bence de çok.
Bence de çok yani.
Bence de çok.
Bence de çok.
Bence de çok.
Memoş, bence de çok. O yüzden seni işten çıkartıyorum.
Çok doğru bir karar patron.
Ölüyü diriyi diktiniz. Gözünüzü bana mı diktiniz? Yazıklar olsun be.